Evet, şu anda İbrahim Aleyhisselam'ın makamında, mescidinde, türbesindeyiz. Bu e, mihrabı Selahaddin Eyyubi göndermiş. E, Selahaddin Eyyubi zaten tabelasında da yazıyor. Bakarsanız e, <clears throat> Selahaddin Eyyubi'nin göndermiş olduğu çivisiz ahşap oyma mihrap. Şu iki tane e, meşaleler de şu. Bunu da e, Abdülhamit göndermiş. Burası <clears throat> Mescid-i e, İbrahim, e, Kudüs, yani Filistin. Burası <clears throat> gördüğünüz gibi mescidin içerisinde türbeler var. Burada türbe var, burada türbe var. Burada İbrahim Aleyhisselam'ın <clears throat> hanımının, burada da yazıyor zaten. Ee, Zeyd, İbrahim Aleyhisselam'ın eşinin kabri burası.
ليش؟ ليش ما يصلي؟ أنا كل يوم بنزل على الحرم.
Herhalde. Burada da mezarlar var. Burada göstermek istediğim bir iki nokta var.
Kim dedi?
Burası İbrahim Aleyhisselam'ın, Hazreti İbrahim'in makamı. Burası İbrahim Aleyhisselam türbesi. Ve burada bir dikkat etmemiz gereken <clears throat> şurada bir kuyu var. on beş metre derinlikte. Burada dikkatlice bakarsanız aşağıda yanan ışıkları görebilirsiniz. Ee, on beş metre aşağıda bu kuyunda ışık yanıyor. Neden ışık yanıyor? Bu gördüğünüz caminin altında e, İbrahim Aleyhisselam ve akrabalarının mezarları var. Şimdi burada bayanlar namaz kıldığı için oraya girmeyelim. Şuranın manası da şu. Buranın altında bu gördüğünüz caminin altına giden merdivenler ve yollar varmış. Evet, çok eskiden kapatılmış burası. Şu anda e, oraya giriş çıkış kesinlikle yasak. Ama bu caminin altında orada aile kabristanlığı olduğunu, İbrahim Aleyhisselam'ın, İlyas Aleyhisselam'ın ve Hazreti Yusuf'un kabirlerinin olduğunu en büyük işareti de şu kuyu. Bu yirmi on beş metre aşağıda bir e, yapı olduğunu, yapı olduğunu işareti şu kuyu.